Günaydın dostlar, günaydın. Evet, yeni bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk bölümde Avusturya'yı tamamladık. Gece Viyana yakınlarındaki otelimizde konaklamamızı yaptık. İlk gün dokuz yüz altmış dört kilometre geldik. Şimdi ikinci güne başlıyoruz. Herkese güzel bir günden tekrar merhabalar. Saat yine aynı saatler, altı altı buçuk arası. Arabamızın şimdi şöyle bir yağını suyunu kontrol ederiz. Allah'ın izniyle ondan sonra Avusturya'dan çıkıp Macaristan'a gireceğiz. Budapeşte Sırbistan'a giriş yapacağız inşallah. Belgrad, Niş. Bulgaristan'a gelmeden Bulgar sınırında Niş denen yere dokuz yüz yirmi iki kilometre kadar yolumuz var. Bakalım bugünkü hedefimize ulaşabilecek miyiz? Hadi bakalım başlasın video. İyi seyirler. Ekran başından ayrılmayın. Sıla yolu Burro'yla başlıyor. Almanya'dan Türkiye'ye. Neredeyiz şimdi? Avusturya. Nereye gidiyoruz? Sırbistan, Niş. İkinci bölümde dokuz yüz yirmi iki kilometre yol yapmayı hedefliyoruz. İnşallah hedefimize ulaşırız. Haydi bakalım başlasın video. İyi seyirler. Sevgili dostlar, otelimizden Avusturya'da çıkışımızı yaptık. Otobana çıktık. Şimdi buradan ver elini Avusturya çıkışı, Macaristan girişi, Macaristan çıkışı, Sırbistan girişi. Arkadaşlar Avusturya'da biliyorsunuz hız sınırı var. Aman dikkat edelim, yüz otuz hız sınırı. Vinyetten bahsetmiştik. Bir günlük sekiz altmış, on günlük on bir elli. İnternetten almanızı tavsiye ediyorum. Fakat girişte de gösterdiğim gibi geçen bölümde sınırdan alabilirsiniz. Ama internetten almak en kolayı, hem zaman kaybı açısından. Avusturya'dan devam ediyoruz Sıla yoluna. Arkadaşlar yavaş yavaş, aceleye gerek yok. Hava güzel. Aman böyle gitmesini ümit ediyorum. Yola konsantre olalım. Dostlar, bu Avusturya'nın inişli çıkışlı yolları güzel oluyor. Kaymak gibi bir çıkıyorsun bir iniyorsun, bir çıkıyorsun bir iniyorsun. Biraz tır yoğunluğu var sevgili arkadaşlar. Fakat hava güzel, şansımıza böyle geçerse bugün de hava çok memnun olacağım. Özellikle ben sevmiyorum yağmuru. Karanlığı da sevmiyorum. Bir tanesi diyor ki abi diyor millet diyor senin gittiğin yolda Türkiye'ye giriyor. E girsin abi, mükafat mı? Acele acele, hızlı hızlı radara giriyor, gidiyor Türkiye'ye. Ama ne gerek var dostlar? Yavaş yavaş gidiyoruz işte, geze geze, şu havanın tadını çıkara çıkara. Avusturya'nın yeşili gerçekten çok güzel. Evet, Avusturya'da yolumuza devam ediyoruz. Bu güzel havada yolculuğumuza sakin sakin sağdan sağdan devam ediyoruz. Bir yere yetişmeyeceğiz, acelemiz yok. Geze geze, göre göre. Biraz da bakalım bu arabayla kimi gider dedi, kimi gitmez dedi. Gider mi gitmez mi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Allah bir sıkıntı arıza göstermesin inşallah. Şu an için çok güzel, sakin sakin gidiyorum. Sıla yolu herkes için kazasız belasız geçsin. Avusturya'dan Macaristan'a doğru ikinci günümüzdeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Dostlar, Avusturya çıkışında size dedim devamlı radar radar dikkat edin. Yani ben tam emin değilim ama şimdi dikkat ettim. altmışlık yoldan baktım seksen zannettim. Bir beş yüz metre seksene çıktım. Bir baktım arkada arabalar yavaş geliyor. Önümde de altmış çizgisi, yani şimdi bitiyor altmışı gördüm. İnşallah radara girmemişizdir. Pek sanmıyorum, göremedim öyle radar falan ama bakalım eve kağıt gelirse görürüz. İnşallah girmemişizdir. Devam arkadaşlar, Avusturya'dan çıkıyoruz. Bratislava Budapeşte tabelasını gördük.
Yavaş yavaş Avusturya çıkışına yaklaşıyoruz. Havamız güzel, yollar biraz kalabalık. Biz yavaş yavaş gidiyoruz abi. Sollamak isteyen sollasın geçsin. Bazen sağdan gidiyorum, bazen ben de basıyorum gidiyorum. Hava güzel, keyfini çıkara çıkara. Esme rüzgar deli deli, aklım başımda değil ki. Bu gidişle benim sonum galiba belli değil. İki gözüm iki çeşmem, yanaklarım ıslanır. Bu gidişle deli deli gönlüm dert çekmeden uslanır.
Evet sevgili dostlar, Avusturya'dan çıkıyoruz.
Gençlik elden uçtu da gitti, döndürmez el yurduma.
Polis var. Böyle sola girmeliydik. Allah bizi görmedi pardon.
Five minutes later.
Dostlar, Avusturya'dan çıktık. Vallahi çıkış yaparken orada öyle bir aramalar vardı. İyi geçtik. Hiç beni durdurmadılar. Macaristan girişinde bu vinyet dediklerimiz otoyol ücretlerini buradan alabilirsiniz. Macaristan için on yedi euro on günlük vinyet ücreti. Ama dediğim gibi buralarda kara borsa oluyor. Aman dikkat edin, internetten on yedi euroya bence alın. Toll Tickets'tan alabilirsiniz. Hadi bakalım devam edelim. Macar girişinde neler olacak. İnşallah böyle geçeriz gideriz arkadaşlar. Sevgili dostlar, Sıla yolundan Avusturya'dan çıktık, Macaristan'a girişimizi yaptık. Ne dedik? üç saat sür, yarım saat dinlen. Benim için öyle. Evet arkadaşlar, şimdi Macaristan'a girdim. Budapeşte'ye çok az kaldı. Győr yakınlarındayım. Dediğim gibi size bakın, McDonald's'ı olan, işte benzinliği olan, böyle insanların da çok yoğun olduğu yerlerde mola verin. Bak mesela şu karşıdan geçen bana hemen iPhone uzatıyor. Diyor ki ister misin diyor. Bunlardan çok var burada, dikkatli olun, hiç muhatap bile olmayın. Yola devam edeceğim. Macaristan'da da hız sınırına dikkat ediyoruz. Vinyetimizi alıyoruz. on günlük vinyette on yedi euro internette. Bence internetten alın. En sağlıklısı internetten almak sevgili dostlar. En güzeli. Sabah da arabamızın yağını, suyunu, her şeyini kontrol ettik. Evet, pırpırımız, düldülümüz, emektarımız, nostaljimizle gidiyoruz. Kim ne derse desin arkadaş, ben bayılıyorum bu tipe. Kimseye şekil borcumuz yok bizim. Ay canım benim, şuna bakın şuna. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Avusturya'dan çıkış Macaristan'a girişte bir arama yokmuş. Herhalde Avrupa Birliği ülkesi olduğu için sanırım herhalde buradan çıkarken kontroller oluyor. Oradan da giriş olacak Sırp'a. Sırp'ta telefonlar çekmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Avrupa Birliği ülkesi değil. O yüzden telefonlarımızı muhakkak uçak moduna alalım. Sırp girişinde isterseniz internet paketi alabilirsiniz. İsterseniz haritayı da Google Maps üzerinden daha Sırp'a girmeden indirip çevirim dışı olarak internetsiz de kullanabilirsiniz Google Maps üzerinden. Evet sevgili dostlar, ben şimdi molamı verip Macaristan'dan devam ediyorum. Sıla yolu devam ediyor. Bekle bizi memleket, geliyoruz. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Macaristan nasıl diyor? Yanıyor, yanıyor. Macaristan yanıyor. Aman Allah'ım sana şükür, yollar hep böyle olsun. Yine de yaşarım seni. Vallahi yağmur çamur hiç istemiyorum, hiç çekemem. Stres. Evet arkadaşlar, Macar'a devam ediyoruz. Macar'da dikkat edin. Radara girmeyin. Hızınızı kontrol ederek gidin. Diyoruz işte, biraz önce Avusturya'da inşallah girmemişizdir. Göreceğiz eve kağıt gelirse. Ya pek sanmıyorum girdiğimi ama. Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara, dağlara, dağlara fey. O yar der ki yâre gidem, olan dağlarda, dağlarda, dağlarda feyyaham hey, paşam hey, hey vah hey. Aham hey, şahım hey, eyvah hey. Devam. Acelemiz yok. Acelesi olanlar bassın gitsin. Sonra da yorum yazsınlar. Desinler ki ben on sekiz saate giriyorum. Yok ben bilmem ne arabayla gidiyorum. Bana keyif lazım. Şu doğayı izleyerek gitmek istiyorum. Benzin almaya işin mi gücün mü yok? Şehrin içine giriyorsun, üç beş kilometre diyorsun. Hiçbir yere yetişmeye çalışma. Yetişemez. Keyfini çıkar. Sevgili dostlar, Macaristan Budapeşte'den geçiyoruz. Budapeşte'den sonra sınıra yaklaşmış olacağız. Daha var gerçi ya. Ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Sinyal veriyor, geçmiyor. Ben şöyle geçeyim bari. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar Macaristan Budapeşte'yi geçiyoruz. Yavaş yavaş Sırp'a yaklaşıyoruz. Aman arkadaşlar, arabalarımızın bakımlarını yaptırarak yola çıkalım. Lastiklerimizin dışları iyi olabilir, içlerini bilemeyiz. Teller ne alemde? O yüzden lastiklerimize önem gösterelim. Arabalarımızın bakımlarını yaptırıp öyle sadece yağına suyuna bakıp yola çıkmak olmaz. Tamirciden okeyi aldıktan sonra öyle yola revan olalım. Yola çıkalım. Budapeşte'den yavaş yavaş zaten Sırp sınırına doğru yaklaşıyoruz. Şimdi birazdan adrese durak ekledim benzinliği. Ulaşacağım yerden önce baktım üç kilometre aşağı ineceğim, alacağım benzinimi. Bir de orada dinlenirim, bir kahve içerim, oradan devam ederim.
Dostlar, Macaristan çıkışı mı desem, daha çıkışı da değil gerçi, daha çıkışına yüz elli kilometre falan var. İnşallah Allah göstermesin birinin başına bir şey gelmemiştir. Kaza maza almamıştır, aracı arızalanmamıştır. Bekliyoruz böyle, bakalım. Bak, hız sınırı altmış. Macaristan'dayız. Sollama yasak. Yolu kapamışlar. Yeni açıldı. İşte solluyorlar. altmış hız sınırına uymuyorlar. Ondan sonra ceza yedik ileride, şu oldu bu oldu. Sakın uymayın. Bak o yapıyor biz de yapalım falan demeyin. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir sıra var. Tatil sezonu olmamasına rağmen Macar çıkışı, Sırbistan girişi biraz sıkıcı bir yol. Hep düz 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 düz. Ama nihayet geldik. Bakalım saat kaç? Saat üçe çeyrek var. Bakalım arkadaşlar saat kaçta çıkacağız. Çıktığımız zaman tekrar görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, Macar çıkışı yaklaşık bir buçuk saattir bekliyoruz. Önümde bir yedi sekiz araba daha var, on araba daha var. Hayırlısıyla bir çıksak şuradan. Bir de Sırp'ın girişi var tabii. Heyecanlıyım yani, şu eşyaları falan. Allah'ım inşallah bana inşallah ellemezler ya da göz ucuyla bakarlar şöyle bir. Arkadaşlar şimdi ilgi çekmesin, polis molis bakar bir şey olur diye böyle size bilgi veriyorum. Macar çıkışını sıkıntısız geçtik. Bir sürü milleti çekmişler. Orada karşıda ileride var polisler. Şimdi Sırp girişini bekliyoruz. Allah'ım inşallah Sırp girişinden de sıkıntısız bizi çekmezler aramaya, şuna buna uğraştırma. Hadi bakalım buradan da bir geçsek. Dostlar, önce gişeden geçtik, sağ olsunlar geçirdiler. Öbürü dedi ki gişedeki pasaporta bile şey yapmadan okey dedi ama dedi şapka olmaz Hırvatistan. Tamam dedim, şimdi Sırp şapkası alacağım dedim. Hadi haydi dedi. Tam giderken öbürü geldi. Şapkayı ver bana ama dedi. Aldı polis şapkamı. Olsun ama arkadaşlar rahatça çıktı. Asıla yol devam. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani şapkayı da çıkardım bir de böyle hani şapkayla şey olmasın diye elimde gördüm. Aldı, okey git dedi. Olmaz vermer diye diretsem arabanın hepsini boşaltırdı kesin. Hiç sesimi çıkarmadım. Ya okey dedim, yürüdüm. Bunlar haraç kesiyorlar resmen. Neyse canım, aman aman boşaltsalar daha mı iyiydi dostlar? Evet arkadaşlar, Sırbistan'a giriş yaptık. Macar çıkış Sırp girişinde iki saat tam bekledik. üçe çeyrek kala durdum, saat beş. iki saat on beş dakika falan bekledik orada. Ama olsun arkadaşlar, bunların hepsini boşaltmak, bir daha koymak, ölüm, bir sürü insan vardı orada. Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Ama işte varış noktamıza saatimiz iki saat attı. yedide orada olacaktık. Şimdi dokuz gösteriyor. E onda da otelin check-in'i bitiyor. Şimdi inşallah bir daha bir yerlerde bir trafik şu bu bir şey olmaz da Niş'e kadar varabiliriz. Bir daha kapı mapı yok Allah'tan. Şimdi bakalım bu Sırp'ın gişeleri mişeleri var. Otoban burada vinyet yok arkadaşlar Sırp'ta. Sırp'ta gişeler oluyor. Gişelerden Türkiye'deki gibi para ödüyorsun. Neyse gideceğiz artık. Ya hava karanlıkken, karanlık olunca pek araba kullanmak istemiyorum. Sonuçta sabah altı akşam altı on iki saat yapıyor. E bunun bir saati, ikisi, bir buçuk saati mola olsa e zaten on saat araba kullanıyorsun arkadaşım. Yani gece kasmaya ne gerek var? Evet arkadaşlar, Sırbistan'a giriş yapmış bulunmaktayım. Otelimde konaklama yapacağım. Bugün itibariyle İnşallah sağ salim varırsam dokuz yüz yirmi iki kilometre yol yapmış olacağım ikinci günde. Hıza gerek yok, aceleye gerek yok. Sakin, relax. Kafanıza şapka falan takmayın. Sırbistan'da el koyuyorlar.
Abone olmayı unutmayın. Sıla yolu sene Burro'yla daha keyifli olacak arkadaşlar. Hem önden izleyin, yolların durumunu görün, hem de bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Sırbistan çıkış, Bulgaristan giriş. Sırbistan'a hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Arkadaşlar bu arada Sırp'ta hız sınırı yüz otuz yazıyordu biraz önce ama kimi yerde yüz ona falan düşüyor. İşte seksen zaten oluyor. Hıza her zaman dikkat edelim. Gerek yok. Yazık günah. Zaten bir sene para biriktiriyoruz, tatile gidiyoruz. Tatil paramızdan da yollarda kaptırmayalım. Gerekmez. Acele gitmeyelim. Acele giden ecele gider. Dayan, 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 az kaldı. Sırbistan, Sırbistan, haraççı Sırbistan. Kaptın benim Hırvatistan şapkamı. Acaba bunlar birbirlerini sevmiyorlar. Galiba Sırplarla Hırvatlar birbirini sevmiyor. Şu yorumlara yazın bakalım bir bilgisi olan varsa. Bakın şimdi ilk gişelerden Sırp'ta geçtim arkadaşlar. Şöyle biletimi aldım. Tak turnika kalktı zaten, orada da polis bekliyor. Dur dedi. Dökümantı tam dökümanteleri hazırlarken arkaya doğru gitti, baktı geldi. Nereye gidiyorsun Türkay dedi. Evet dedim. Tamam komşu güle güle dedi. Arkadaşlar ya bunları indirmek ölüm. Ne olacak sanki, yok ayakkabılık, yok kahve, yok cart, yok curt, dübel, yok şey ne onun adı işte matkap bilmem ne. Toplasan yani üç tane yeni varsa gerisi hep eski. Ama bunları indir, bir daha bindir. Ölüm dostlar, ölüm. Şu Bulgar'dan bir çıkalım. Bugünü atlattık, Sırp'tayız. Şimdi akşam yatacağız inşallah. Şu otelimize de sağ salim bir varalım. Daha da var yani otele. iki saat attı, yedide orada olacağız diye hesapladık. E burada iki saat bekleyince dokuzda orada olacağız. Benim derdim gece hava kullanmamak. Ama neyse sekiz gibi hava kararıyor galiba. sekiz buçuk gibi mi? sekiz gibi mi? Son böyle bir saat falan artık kasacağız. Onu bırak, check-in de onda bitiyor. İnşallah yetişiriz, yoksa yandık da oralara gidip başka bir yer bulabilir miyiz ki orada? Olur herhalde. Bulamazsak yandık zaten, ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, bindik bir ayamete, gidiyoruz kıyamete. Kıyamete falan gitmiyoruz, çok güzel gidiyor dostlar. Tek başına çıkmak ayrı bir keyif. Aileyle çıkmak apayrı bir keyif. Bazen iki üç araba çıkmak bambaşka bir keyif. Bazen de iki üç araba çıkmak apayrı bir ızdırap. O yoldaki konvoydaki adam kafa dengi olacak. Atıyorum yola çıkarken anlaştın. Ondan sonra o önden gidiyor. Diyorsun ki abi radarlara uyalım. Millet bizi ilgilendirmiyor şu bu. Ama sonra bir bakıyorsun basıyor gidiyor. Abi ne yapıyorsun? E ama yanımızdan hızlı gidiyorlar. Ya o onların problemi. Biz ne konuştuk? Biz dedik hız sınırlarına uyalım. Tanımadığımız ülkeler. Konvoyda bu tip, bu tip problemler oluyor. Biri hızlı gider, biri yavaş gider, biri kurala uyalım der, öbürü uymaz. O yüzden abi en güzeli yalnız yahut da eşinle, ailenle en temizi. Ya da dediğim gibi uyumlu insanlarla gülüş cümbüş, eğlene eğlene dura kalka gideceksin öyle. Anneannemin bir lafı vardı, tabakhaneye yetiştirmiyorsun diye. Ne gerek var? Her şeyi keyfini çıkara çıkara yaşamak lazım ya.
Ciddi konuştum galiba. Evet dostlar, biletimizin ilk gişeden aldık. Bakalım kaç para ödeyeceğiz bilmiyorum. Onları yazacağım zaten, sizlere bilgi vereceğim. Devam, otele kadar devam. Arkadaşlar bu Sırbistan yolları Konya yolu gibi, Konya Ovası gibi. Hep düz. Bak söylüyorum, sakın kendinizi kaptırıp basmayın bu yollarda. yüz otuzsa yüz otuz. Bir de giden arabalar varmış, radarlar. Duran değil, yanından geçiyor senin de, o sırada ileride durduruyor. Ne gerek var? Kurallara uy, boş ver. Benim de basasım geliyor. Biraz önce dalmışım zaten, bir baktım düz ya yol. İnsan ister istemez ayağa gaza basıyor. Bu Sırbistan zaten bitmiyor. Ne uzun bir ülkeymiş burası. Baştan sona kaç kilometre arkadaş burası? beş yüz mü altı yüz mü? Dümdüz bir de. Hiç mi bir viraj olmaz, bir iniş bir çıkış. Dümdüz. Demek düz burası. Avusturya dağlık mesela, in çık in çık. Avusturya'nın manzarası da çok güzel. Gidiyoruz arkadaşlar. Önemli olan ulaşmak. Sağ salim varalım varış noktamıza. Gerisi önemli değil. Ama yorgunluk çöktü arkadaşlar ister istemez. Macar Sırp giriş çıkışı bizi iki buçuk saat bekletince hafif ağırlık çöktü ama sıkıntı yok. Kendimizi besliyoruz bir şeylerle. Bir sürü abur cubur var zaten. Sağ olsun hanım bir orduyu doyuracak kadar abur cubur, tost. Tostlar da zaten herhalde dönüşte bile yenir. Yani o kadar çok. Kaç tane yiyeyim, yiyemiyorum. Devam yola. Nereden şimdi burada otobanda bulalım Hatay usulü bol soslu tavuk döner. Of, şimdi Türkiye'ye gidince bir bol soslu Hatay usulü tavuk döner yerim. Cantıkçıya giderim, pideciye giderim. Cantık pide, çorba, işkembe çorba, kelle paça. Ama Almanya'daki gibi değil, hakiki. Kemik suyuna öyle güzel kelle paça, güzel işkembe. Allah Allah, ne oluyor bu araba? Teker mi patladı? Sola çekiyor falan, bir şey oluyor. Aa, ben bir park alanına gireyim, yok ya. Teker patlasa hissederiz herhalde. Fazla diyorum telefonla oynamayayım. Başımıza iş açmayalım. Şimdi polis molis görür, ne bileyim yanından sivil radar geçer, o görür. Telefonla fazla oynamayın. Zaten dikkat dağıtıyor. Evet arkadaşlar, Sırbistan varış noktamıza bir iki yüz elli falan kaldı. Telde on yazmış inşallah. Ben dokuz dokuzu on geçe gibi orada olacağım görünüyor. İnşallah bir cacıklık çıkmaz. Bu da daha on kilometre öteden selektör yakıyor sanki Porsche. Ayaklarım mı koptu ne hafif? Tabii on üç saattir ayakkabı ayakta olunca ben bir terlik moduna geçeyim. Bilemedim. Yok ya, dışarıdan geliyor. Evet arkadaşlar, gişelere geldik. altı elliymiş. Sonra bir daha var ama daha bitmiyor yani bu. altı ellimizi hazırlayalım. Evet, altı elli diyor euro. Gördüğünüz gibi aldık fişimizi. Şimdi otoban. Sırbistan'da vinyet yok. Böyle otoban ücreti veriyoruz Türkiye gibi. Dostlar, şu karşıda Shell'i görünce aklıma geldi. Geçen sene bir tane abi otuz yıldır gidip geliyorum. Her sene senede iki kere kardeşim dedi. Sırp'ta sakın sakın Shell'den başka yerden benzin alma demişti bana. Geçen sene öyle yaptım. Şimdi görünce aklıma geldi sevgili dostlar. Aklınızda bulunsun. Belki daha iyi bilen abilerimiz, ablalarımız vardır. Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Benzini Shell'den, aklı kelden alacaksın demişler. Sırbistan, Belgrad'dan çıkıyoruz yavaş yavaş. Az kaldı varış noktamıza. Akşam olur karanlığa varırsın, derin derin sevdalara Dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Evet arkadaşlar, Sırbistan'daki otelimize geldik. Nihayet geç de olsa Sırbistan'daki otelime giriş yapıyorum. Macar çıkışı, Sırp girişi bizi iki saat üç saat ileri attı. Ama sağ salim geldik Allah'ın izniyle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sıla yolunu takipte kalın. Bir sonraki bölümde Sırbistan çıkış, Bulgar giriş ve güzel ülkeme varış. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.